Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e ve yeni bir içeriğe hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir tane arkadaşımızın önerdiği kalecileri forvet yapma challenge'ına başlıyoruz. Bitiricilikleri kırk bir ve diğeri de kırk bir. Uğurcan'ın kırk bir ya da kırk iki olabilir. Şimdi Kobel'in kırk bir ya da kırk, ona eminim. Bunun kırk üçmüş lan bitiricilik. İyi iyi, belki atarız. Kobel'in kaç? Kobel'in de kırk bir, tamam. Şimdi gireceğiz, şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar diğer videoda, e, izleyebilirsiniz. Bundan önceki videoda tekte David Beckham'ı çıkardık. Hayırlı olsun, alırım. Taktikler işe yarıyor biliyorsunuz mu? Abone olun bize, like atın, paketinizi açın. Vallahi bir şey çıkıyor. Gerçi o pakette yine de altı tane oyuncu vardı. altı tane oyuncudan tekte Beckham'ı çıkarmak her baba yiğidin hakkı değildir. Neyse abi, eFootball ligine girelim. Rakibimizi bulalım. Ben şimdi bayağıdır oynamıyordum. Ee, sekizinci klasmandaymışım. Yani aslında şimdi bu bir yandan şey için iyi oldu. Video için de iyi oldu. Direkt bulacağız galiba rakibi. Bakalım kalecilerle ne yapacağız. <laughs> Ondan sonra değişik challenge'lar yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız yazmıştı bu challenge'ı. Onun sayesinde yapıyoruz zaten. O yazdı diye. Neyse siz burada bekletmeyin. Ben bir durdurayım. Rakibi bulduğunda devam edelim. Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk. Galatasaray geldi. Malapa otuz üç. Şimdi bir bakacak bizim şeye, kadroya. İleride kaleci var. Lan normal kadrom gelse var ya. Ana Osimhen'in kartı böyle mi gözüküyor lan? Kafası yok. Rovaşat atmak için çekti. Oğlum normal kadrom gelse ben bunu çok güzel dünün intikamını alırdım ya. Tam etkinlikte gelecek zamanı buldu. Şimdi bir de kalecilerle gol atamayız buna. Ah ah abi ben değiştirebiliyor muyum şuradan hemen ya? Diğer videoda kaleci <laughs> yaparım. Neyse abi formalarımızı da alalım da. Ee, ben neyi giyeyim biliyor musun? Ben bu siyah giyeyim. Buna da bir Galata formasını giydirek beyazı. Bir Beşiktaş intikamı alak. Normal kadrom geleydi var ya, ben bunu yenerdim de. Gerçi bakalım ya forvetler. Uğurcan belki atar abi. Galata maçında yatıyor ama burada bakalım yatacak mı? Hadi be koçum. Seni mi bekleyeceğiz ya? Ben tam iptal ettim maçı, gittik. Neyse bakalım kalecilerle ne yapacağız abi. Bir Kobel bir Uğurcan. Devleşirlerse bu maçı alırız gibi. kırk bir bitiricilikle. Neyse Uğurcan'ın kırk üç. Ceza sahasının içinden atarız herhalde. Oo. Kardeş. Gerçi ismimiz İmamparator ya.
Everybody, and welcome to today's match.
T M S Game yapsaydık iyiydi.
Ligimiz var ya arkadaşlar, o yüzden mecburiyen. Ben bir sesi biraz kısayım abi. Size ses gelmiyor da. Kobel'e bak ya. Hadi. Ben şunu bir hiç yapamıyorum. Samet yapıyor bunu. Hocam offside. Bizim de ligimiz var arkadaşlar bu arada. Ligimize de katılabilir. Aman ligimize diyorum ya. Lig maçlarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. İlk defa gameplay video çekiyorum ha. O yüzden heyecan yapabilirim. Al hadi istedin al. Vur lan! Hadi Carlos baba. Kendi kalesine mi attırdın lan adama? Offside mı? İyi, kendi kalesine attırdık. yedinci dakikada kendi kalesine attırdık. Çok epik bir şey oldu bu ya. Messi. Cafu. Oğlum ben şu kalecilerle gol atmak istiyorum ya. Ah be, yavaş bıraktık, yavaş yavaş. Kalecisi kim bunun ya? Takama Kotoshiki. Uğurcan. Uğurcan, Uğurcan. Vurduk da güzel vurduk ama. Ben vururum bu arada. Bir tane daha atarsam. Aha! Hadi lan. Kafa gol atıyordu Uğurcan. Vallahi billahi. Oğlum bak. Ne bileyim. Kaleciden de gol yersem ben maçı bırakırım herhalde. Yani rakip yerinde olsam. Gregor Kobel. Lan bir an ismi dedim ben de böyle oyuncu yok. Gregor kim diyecektim de. Hocam haydi. A F K mı kaldı lan? Adam. İyi başladı. Aynen aynen gel gel. Normalde Casillas'ı koyacaktım da Casillas'ın da bitiriciliği kırk ya. Kobel'in daha iyi bir tık. Hiç yoktan. Uğurcan baba. Ah be. Dur pas at. Oğlum bu nasıl gol lan? Yine kendi kalesine atıyordu kaleci.
Çok şey maç oldu ya. Ben, ben bir Uğurcan'la gol atayım da. Verdim abi. Ver abi. Uğurcan plasesi. <laughs> Abi adam forvet oynuyor ya. Yani Messi sahaya vurdu. Kaleci kendisi içeri aldı. Çok garip bir olay döndü. Uğurcan'a ver. Uğurcan'a ver, çıkardık. Haydi abi. Oğlum bunun interneti mi sıkıntı adamın, anlamadım. Ya basit bir rakip geldi evet de. Ah nah basit. Şimdi adam gol atacak. Al sana basit. Hoca penaltı. Tersten. Ha, ver abi sarıyı ya. Biz kontraya çıkacağız burada. Aynı Galata, aynı Galata. Gel gel onu atacağım gel. Adamda da Messi. Gerçi Messi olmayan adam mı var ya? Şu oyunda Messi olmayan kimse yoktur herhalde. Koş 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 koş. Kobel. Sana bir orta. Ya oğlum Messi'ye değil ya. Çok açtık. İndir abi arkaya. İndir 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 indir. Uğurcan'a ver. Uğurcan gelişine. Ben kalecilerle gol atacağım. Ahtım var. Uğurcan orada alırsan. Kobel'e ver. Kobel'e ver. Kobel. Bak buna sevinilir işte. Keşke hiç sevinmeseydim ya. İlk başta ben sevindim mi acaba? Sevinmişiz. Ve Kobel golünü attı. Bir de sıra Uğurcan'da. Gel. Olmadı be. Aldın lan onu. Messi ne yapıyorsun Messi? Uğurcan. <laughs> Dönüp vuruyor. İlk yarı üç sıfır abi. Güzel. İkinci yarıya direkt rakip geldi. Çıkmadı da. Oo, etkili başladık. Şay şom ağzıma adam direkt kaptırdı topu. Alırsam bir kontraya çıkarım. Aa, şu an kastı kastı. Lan oğlum. At abi at. Kendi kendimize yiyeceğiz bunu, at.
Al sana. Ver pasını. Messi. Uğurcan'ı attıracağız abi şu an. Amaç Uğurcan'ı attırmak. Ya sekizinci klasmandayız da. Onun da etkisi vardır tabii de. Olsun abi, sonuçta botla oynamaktansa. Gelmez o Uğurcan'a nasıl bir pas attık. Şimdi at. Şimdi ver. Şimdi ver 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 Uğurcan'a ver. Ya Uğurcan diyorum. Ha. <laughs> Lan bir de sert vurduk. Sert vurduğu topa bak. Aldın abi onu. Bir plase. Oy yavrum benim be. Kim o? Kobel. Şimdi Kobel attırdık, amaç Uğurcan'la. Uğurcan'a da attırırsak görev tamamdır abi. Sıradaki challenge'ımıza geçebiliriz de. Şuradan bir verdim. Uğurcan, Uğurcan hangi ayaksın sen? Tamam. Dur bir sevineyim la. Ah yavrum oy. Uğurcan'dan da gol yedim. beş oldu. Adam çıktı. <laughs> beş oldu, adam çıktı abi. Harbiden de beşinci golde dayanamıyor bu Galatalılar ya. Süper Kupa aklına geldi herhalde. Dakika altmış beş daha ya. <laughs> Vallahi beş oldu çıktı. Neyse abi, bu challenge'ı da Allah'tan bak adam Uğurcan'dan golü yedi çıktı. Kobel'den de yedin, o zaman niye çıkmıyorsun? Güzel bir challenge oldu abi. Hadi görüşmek üzere.